Evet, ortalama tüketimimiz 16.3 kWh saat. 100 kilometrede ortalamamız 254 kilometreye gelmiş araç. Şimdi kısa yollar öğreniyoruz araçta arkadaşlar. Çok güzel kısa yollar yapmışlar. Şöyle göstereyim, bak ekranı şöyle yapıyorsunuz. Hop. Ana ekranda gelmesini istediğiniz şeyler çıkıyor. Sonra yokuş desteği, bunu denediniz mi bilmiyorum. Buna bastığınız anda, şöyle bastığınız anda araba şurada bir işaret çıkıyor. Göstereyim. Şu işareti gördünüz. O ne işe yarıyor derseniz, o yokuş aşağı inerken aracı arkadan halatla birisi tutuyormuş.